İzmit Kaymakamlığı'na bağlı Edebali Ortaokulu öğrencileri tarafından hazırlanan ve müzik öğretmeni Şef Ayşegül Altınoğlu yönetiminde icra edilen Türk Sanat Müziği konseri, Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Konsere okul yönetimi, öğretmenler ve çok sayıda veli katıldı.
Değerli öğretmen arkadaşlarım ve kıymetli velilerimiz. Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği hedeflerin eğitim yoluyla gerçekleşebileceği gerçeğini daima diri tutmalıyız. Bu bereketli topraklarda geçmişte olduğu gibi günümüzde de gençlerimiz medeniyetimizin inşasına katkıda bulunacaklardır.
Merhabalar, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Ayşegül Altınoğlu, İzmitliyim, İzmit'in çocuğuyum ve İzmitli öğrencilerimle birlikte burada öğretmenlik yapmaktayım. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı mezunuyum. Yüksek lisansımı da orada yaptım. Daha sonra İzmit'e yerleştim ve burada Milli Eğitim Camiası'nda öğretmen olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri eski adıyla yirmi üç Nisan İlköğretim, şimdi artık Edebali Ortaokulu'nun müzik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Çeşitli korolarda kanun çalıp, e, koro şeflikleri de yapıyorum. yirmi beş yıl önce yirmi üç Nisan İlköğretim Ortaokulu olarak da biz Türk Sanat Müziği konserlerimizi yapmaya başladık öğrencilerimle. Daha sonra adımız değişti. Şimdi de artık bu sene yirmi beşincisini gene düzenlediğimiz Edebali Ortaokulu Türk Sanat Müziği Korosu'nun konserini izleyeceksiniz. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bize bu konserimizde destek olan başta müdürüm ve idarecilerim, öğretmen arkadaşlarım, velilerim, okul aile birliğinde bulunan tüm öğrencilerimin annelerine, babalarına teşekkür ediyorum. Amaç kültürümüzden örnekleri çocuklarımıza öğretmek, onlara okul hayatlarında güzel bir anı bırakmak, sanatın her alanında olduğu gibi müzik alanında da onlara örnek olmak istiyorum. Bu konserlerimiz ben öğretmenlik mesleğimi sürdürdükçe devam etmek istiyorum ve onlardan gelen talep de bu yönde. Bu şekilde e, güzel dinletiler olacak. Öğrencilerimin heyecanını şimdiden ben de çok hissetmeye başladım. Kıpır kıpırlar. Küçük yaşta bu çocuklara sanat eğitimini de verdiğim için çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Çok seviyorlar. Onların bazen daha modernleşmiş hallerini çeşitli sanatçılardan dinliyorlar. Ama ben tam doğru olarak doğru ağızdan onlara verip öğretiyorum. Bu akşam da zaten koronun haricinde solo ve ikisi bir arada olarak düetleri de var. Onlar da ayrı bir heyecan içindeler ve işin içine girdikçe daha da e, bu işe sarılmayı istiyorlar. Bir dahaki senenin planlarını yapmaya başladılar bile. Hocam bu şarkıyı söylüyorum, öğretmenim ben bu şarkıları söylemek istiyorum diye artık solistlik, koristlikten çıkıp solistlik e, basamağına erişmeye başladılar bile şimdiden. E, Nihavent makamından, Hicaz, Muhayyer Kürdi, Hüzzam makamından böyle sevilen günlük eserlerimizden, seçim Rast makamındaki eserlerimizden başlayacağız. Çocuklarımıza çünkü çok birden ağır eserleri geçmek, e, onları uzaklaştırmak severekten daha sonra neoklasik eserleri de Geçeceğim onlara. Okullarda bulundukları sürece böyle sanatla ilgilenmeleri istiyorum. Sanat, spor, gerek resim, gerek edebiyat sanatlarıyla, e, müzik sanatları ilgilensinler. Çeşitli özel veya devletin olduğu kurumlarda enstrümanlar çalsınlar, koro çalışmalarına gitsinler. E, mutlaka eninde sonunda kendi öz müziklerini, mesleklerini ellerine aldıklarında onlara dönüyorlar.
Peki hocam, çok teşekkür ederim.